Evet arkadaşlar, şimdiye kadar hiç tanıtmadığım bir mantarın başındayım. Denk gelmedi daha doğrusu. Yine yapraklı ağaçların olduğu ormanlık alanda avlanmaya devam ediyoruz. Hedef mantarımız Lactarius delicious, Craterellus lutescens. Fakat şöyle bir mantara denk geldik. Değişik açılardan çekmeye çalışayım. Clavulina rugosa mantarın Latince bilimsel ismi arkadaşlar. Bu mantar yenilebilir bir mantar olarak geçiyor fakat çok uzmanlar bu kadar değerli lezzetli mantarlar varken bir de ebatı küçük bir mantar, çok yenilmesini tavsiye etmiyorlar. İngilizcesi Wrinkled Coral Fungus. Wrinkled Coral Fungus. Yani kırışık mercan mantarı olarak geçiyor. Şöyle değişik bir mantar. Böyle çok az beyaz telliciye de benziyor bu mantar ama tabi biraz farklı bir mantar. Şöyle Clavulina rugosa Latince bilimsel ismi, İngilizcesi Wrinkled Coral Fungus. Kırışık mercan mantarı olarak geçiyor. Böyle size tanıtmış olayım. Ramaria grubundan tellice mantarına da biraz benziyor bu mantar.